Gizlice AVM'deki şekercide kalma. Oldu mu ya? Ya birazcık çek. Ya, bana yer kalmadı. Ya sanki sen çok biliyorsun. Ya, şunu birazcık şey yapsan olur aslında. Yapsana. Üf, tamam. Ay, bulanık oldu ya. Heh. Biraz daha. Heh. 3, 2, 1. Sen başlat ya da. Tamam. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla gece gizlice AVM'deki şekercide kalacağız. Evet. Ay sabaha kadar kalacağız. Düşmemize kusura bakmayın. Şimdi bir sürü şeker yemek için hazır mısın? Evet. Bir sürü yemek yedik. Annemiz, ailemizden ve AVM şekercisinin yönetiminden ve AVM müdürünün izni var. Hadi şimdi gidelim. Şekerciye geldikten sonra anca gelebildik şu an. Ah, kameraman da buradaymış. Zaten gerçek o. Sessiz olsana. Duyacak, anlayacaklar şimdi. Ya böyle normal müşteriymiş gibi davranacağız. Şeker alıyormuş gibi. Tamam. Hadi yürüyelim. Ya niye arkamdan geliyorsun sen? Şapşal mısın? Ama ne yapayım, sen saklan dedim. Ama ya. Ay, ay, ay. Merhaba. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Rezil ettin beni. Hanımefendi iyi misiniz? Yoksa yardım edeyim mi? Ay yok yok. İlk defa yerler kaygan geldi bize. <laughs> Ay şurada biri var. Hoş geldiniz. Burada böyle bir atlı şeker, içecek ve fındık ve çikolatalar. Hoş geldiniz. Ben ayakta duramıyorum. Bana bakmayın. Yok yok, çok güzel. En sevdiğim şey. Ay düştüm. Neyse. Oturayım. Oturdum. Şekerim uçtu. Tamam, biz şimdi şöyle gezineceğiz birazcık. Şu çalışanın gitmesini beklemeliyiz. Arkaya saklanacağız. Hı. Benim mesaim bitmek üzere. Görüşürüz. Buradan çıkmam mesaimin süresi kadardır zaten. Bakmıyorken. Ay her çok sakarım neyse. Ay orada bir şey var, dur. Bir şey dökülmüş. Temizlikçi çağırayım. Temizlikçi. Gel saklanalım. Mağazamız bir dakika içerisinde, ay 2 dakika, 5 dakika içerisinde kapanacak. Lütfen mağazamızı terk edin. Terk edin değil de yani çıkın. Anne ben yediğim kadar yiyeyim.
Ay, tuvaletim çok geldi. Tuvalete koşuyoruz. Tamam, beni de bekle. Evet, herkes çıktığına göre artık istediğimizi yiyebiliriz. Şekerlere gömül. Ben de. Bütün şekerleri içine koyalım mı? Olur. Sen oraya yap, ben yapıyorum. Döküyorum. Ay, hepsi de döküldü ya. Neyse. Şeker banyosu. İçeride biri var mı? Ne? Nasıl hemen yakalandık? Ne bileyim ben. İçeride biri var mı dedim. İyi, sanırım bittik. Kameraman saklan. Seni şuraya saklayayım. Ben de arkanı saklayayım. Var mı diyorum içeride biri? Gelin buraya. Gördüm sizi. Çıkın buradan, gidin. Bu kamera da ne? Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Bye bye. Aa, kafam.